Doğu Akdeniz bugünlerde en stratejik gündem maddesi ve Türkiye ile Yunanistan arasında her an sıcak bir çatışma çıkması muhtemel bir bölge. Bu iki ülke arasında yıllardan beri süregelen sorunlar son dönemde Doğu Akdeniz bölgesinde zengin petrol ve doğalgaz rezervlerinin varlığının tespit edilmesinden sonra daha da büyüdü. Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de bir paylaşım yerine Avrupa Birliği'ne güvenerek şımarık bir tutumla uzlaşmaz tavırlar sergilemesi, Türkiye'yi kendisinin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bölgedeki haklarını gerekirse askeri güç kullanarak savunmak zorunda kalabileceği bir noktaya getirdi. Türkiye'ye karşı hep düşmanca bir tavır takınan ve bir tehdit olarak gören Yunanistan, bu yüzden Avrupa'da savunma ve güvenliğe en fazla yatırım yapan ülkelerden biri oldu. Bu, ekonomik olarak kendisini yıkıma götüren sebeplerden biri olsa da, iki bin on yılındaki krize kadar savunma harcamalarına yüz milyarlarca dolar yatırım yapmaktan çekinmedi. Türkiye ise Yunanistan'ın şımarık taleplerine karşın yakın zamana kadar savunmacı bir diplomasi uygulamasıyla alttan almayı tercih etti. Türkiye'nin bu tavrına rağmen Ocak bin dokuz yüz doksan altıda yaşanan Kardak krizinde iki ülke arasındaki savaş ancak Amerika'nın araya girmesi sonucu önlenebilmişti. Bugün ortam çok daha gergin ve Türkiye çok daha kararlı. Olası bir Türk-Yunan savaşının sonucu ne olur sorusunun cevabı, iki ülkenin mevcut askeri durumlarının kıyaslanmasında gizli. Her yıl ülkelerin orduları üzerinde araştırmalar yapan Amerikalı bağımsız kuruluş Global Firepower'ın iki bin yirmi raporunda yüz otuz sekiz ülkenin ordusu değerlendirilmiş ve sahip oldukları güçlere göre yapılan sıralamada Türkiye, dünyanın en güçlü orduları arasında on üçüncü sırada yer almış, Yunanistan ise otuz beşinci sırada gösterilmişti. İki ülkenin askeri güçlerini kıyaslarsak ortaya şöyle bir tablo çıkıyor. Türkiye ve Yunanistan'ın iki bin yirmi yılı savunma bütçelerine bakıldığında Türkiye'nin on dokuz milyar dolar, Yunanistan'ın ise dört nokta seksen dört milyar dolarlık bütçesi olduğu görülüyor. Yıllardan beri ekonomik sorunlarla boğuşan Yunanistan, savunma bütçesinde kısıntıya gitmek zorunda kaldığı için yaklaşık beş milyar dolar olan bütçesinin neredeyse dört buçuk milyar doları sadece personel giderlerine ayrılmış durumda. Bu nedenle geriye değil yeni alımlar, modernizasyon çalışmaları için bile yeterli kadar kaynak ayrılmadığı görülüyor.
İnsan kaynağı açısından bakıldığında Türk ordusundaki üç yüz elli beş bin profesyonel askere karşılık Yunan ordusunda iki yüz bin asker olduğu görülüyor. Yedek kuvvetler hesaba katıldığında Türk ordusu yedi yüz otuz beş bin, Yunan ordusu ise yedi yüz elli bin kişiden oluşuyor. Toptan bir seferberlik anında ulaşılabilecek askeri hizmete uygun vatandaş sayısı Türkiye için otuz beş milyon yüz elli binken Yunanlılar için sadece dört milyon kişi. Hava kuvvetlerine baktığımızda Türkiye'nin iki yüz altı savaş uçağına karşılık Yunanistan'ın yüz seksen yedi uçağa sahip olduğunu görüyoruz. Her iki ülkenin de elindeki uçaklar genel olarak Amerikan yapımı F on altılar. Türk F on altılarının büyük çoğunluğu yakın zamanda modernizasyondan geçirilerek en üst seviyeye yükseltilmiş durumda. Hava kuvvetlerine bağlı diğer unsurlarda Türkiye'nin bariz üstünlüğü mevcut. Toplam helikopter sayısı Türkiye'nin dört yüz doksan yedi iken Yunanistan'ın iki yüz otuz bir. Taarruz helikopterlerinde de yüzde yirmi dokuzluk bir üstünlüğümüz söz konusu. Eğitim uçaklarında iki yüz yetmiş altıya yüz kırk üç, nakliye uçaklarında seksene on beş, özel amaçlı uçaklarda ise on sekize sekiz sayısal üstünlüğümüz bulunuyor. Kuşkusuz havadaki en büyük farkımız sahip olduğumuz yerli üretim İHA ve SİHA'lar. Son dönemde gerek Suriye'de gerekse Libya'da savaşların seyrini değiştiren İHA ve SİHA'lardan Türkiye'nin elinde yüz yedi adet bulunurken Yunanistan'ın elinde kırk milyon dolar vererek İsrail'den üç yıllığına kiralayabildiği sadece iki adet Heron'u mevcut. Deniz kuvvetlerine bakıldığında sayısal olarak bir denge söz konusu gibi görünse de Yunan donanmasının büyük sıkıntıları var. Örneğin Alman iki yüz on dört tipi gelişmiş denizaltıları olmasına rağmen bütçe yetersizliğinden fırlatacak torpidoları yok. Sahip oldukları fırkateynler en az otuz beş yaş ve üstü. Para olmadığından yeni alım yapamadıkları gibi eldekilerin bakımlarını bile düzenli olarak yapamıyorlar. Mayıs ayında Libya'ya silah ambargosunun denetlenmesi için görevlendirilen Hidra isimli fırkateynleri daha görev yerine gidemeden makina dairesindeki arıza dolayısıyla geri dönmek zorunda kalmış, yine geçtiğimiz günlerde Doğu Akdeniz'de Türk donanmasına karşı boy göstermek için emir alan fırkateynlerden biri limandan çıkamadan pervane arızası nedeniyle yolda kalmıştı. Türkiye'nin ise bu dönemde Milgem projesiyle bir yandan elindeki mevcut donanma gücünü yerli ve milli imkanlarla modernize ederken bir yandan da kendi korvet, fırkateyn, amfibi çıkarma gemisi ve denizaltılarını üretme yolunda büyük adımlar atmış durumda. Rakamsal olarak bakıldığındaysa iki ülkenin elinde bulunan deniz gücü şu şekilde.
Korvet, Türkiye on, Yunanistan sıfır. Fırkateyn, Türkiye on altı, Yunanistan on üç. Denizaltı, Türkiye on iki, Yunanistan on bir. Devriye gemileri, Türkiye otuz beş, Yunanistan otuz beş. Çıkartma gemileri, Türkiye on bir, Yunanistan dört. Kara kuvvetleri olaraksa Türk Silahlı Kuvvetleri büyüklük ve kalite açısından son derece üstün. Türkiye'nin sahip olduğu iki bin altı yüz yirmi iki tanka karşın Yunanistan'ın bin üç yüz elli beş tankı bulunmakta. Zırhlı araç sayısındaki sekiz bin yedi yüz yetmiş yediye üç bin altı yüz doksan bir gibi büyük bir rakamsal üstünlüğün yanında kullandıkları eski model Amerikan yapımı M yüz on üç zırhlı taşıyıcılarla kalite olarak da bizden oldukça gerideler. Türkiye ise M yüz on üç muadili A C V on beşin yanında Kirpi bir, Kirpi iki, Vuran, Kobra bir, Kobra iki, Ejder Yalçın gibi büyük bir bölümü yerli üretim modern zırhlılara sahip. Top bataryaları ve roket atarlarda da rakamlar iki bin dokuz yüz yetmiş altıya bin yüz altmış iki Türkiye lehine. Hava savunma sistemi olarak kağıt üzerinde bizden daha iyi gibi görünüyorlar. Ancak ellerindeki Amerikan Patriot'larının Orta Doğu'daki savaşlarda Ruslardan aldıkları S üç yüzlerin de Suriye ve Libya'da SİHA'larımız karşısında bir varlık gösteremediği de görüldü. Zaten Rus uzman Sivkov da Yunanistan'ın elinde bulundurduğu Rus S üç yüz sistemlerinin yeterli olmayacağını itiraf ediyor. Bizimse hava savunma sistemi olarak kırk yıllık Nike H S S ve son yıllarda kendimizin geliştirip ürettiği kısa menzilli Korkut, Atılgan, Zıpkın ve Hisar A, orta menzilli Hisar O gibi sistemlerimiz mevcut. Bu konuda resmi bir açıklama yapılmasa da iki bin on dokuz yılında Ruslardan satın alınan ve kurulumu yapılan S dört yüz bataryaları aktif hale getirildiyse, hava savunma sistemi olarak Yunanistan'a karşı büyük bir üstünlük sağladığımız söylenebilir. Bütün bu teknik kıyaslamaların ötesinde bir savaş halinde en önemli unsur, Türk ordusunun binlerce yıllık savaş geleneği ve deneyimi elbette. Milli mücadelede yokluklar içinde denize döktüğümüz Yunanlılardan sonra bin dokuz yüz elli yılında Kore'de, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kıbrıs'ta destan yazan kahraman Türk ordusu, kırk yıldır teröre karşı etkin mücadelesiyle yakın zamanda Suriye'de, Irak'ta ve Libya'da başarılı operasyonlarıyla her daim hazır olduğunu dosta düşmana göstermişti. Eğer Yunanistan bir çılgınlık yapıp Türkiye ile bir savaşa girmeye kalkarsa, milli mücadelede yarım kalan bir hesabı tamamlama fırsatını bize sunmuş olacağından da kimsenin kuşkusu yoktur sanırım.